Programın ilk bölümünde her cuma olduğu gibi konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Kendisiyle Ramazan ayının ruh sağlığına etkilerini konuşacağız. Programın ikinci bölümünde ise bütüncül tıp uzmanı Murat Balanlı konuğumuz olacak. Ramazan ayında beslenme önerileri konusunda bizlerle söyleşecek. AİLECE başlıyor.
AİLECE hafta içi her gün 10 haberlerinin ardından TRT Radyo 1'de sizinle.
Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon attığımızda. Nevzat Hocam merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar Hakan Bey.
Hoş geldiniz.
İyi çalışmalar, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hocam, Ramazan toplumu bizleri psikolojik bağlamda nasıl inşa eder, nasıl değiştirir?
Tabii, şimdi <clears throat> bu Ramazan orucu burada önemli Ramazan döneminde. Yani hep söylenen bir şey vardır. Oruç tuttururken sadece midemize değil oruç tutturmak, diğer gözümüze, kulağımıza, bütün uzuvlarımıza, her tarafa oruç tutturmak diye söylenir.
Tabii.
Eğer bu şekilde bir oruç olursa zaten orucun, Ramazan'ın o ilahi hedefine uygun bir oruç oluyor. Böyle bir oruç tutulması nasıl insanı etkiler diye ideali düşündüğümüzde bu genellikle yapılan burada şey var. Çok mesela Pamukkale Üniversitesi'nin, Çanakkale Üniversitesi'nin yaptığı çalışmalara var. Ramazan orucu dönemindeki mesela olumlu benlik algısına etkisi, içimizdeki düşmanlık duygusuna etkisi, öfke kontrolüne etkisi. Bunlar tek tek hani bir şey olarak, bir şey uzman gözlemi olarak değil de bilimsel olarak çalışma yapılmış. İnsanlara Ramazan'da oruç tutan, nafile oruç tutan kadın ve erkek gruplar üzerine çalışmalar yapılmış. Nasıl ön testler ve son testler yapılıyor ve burada ön Ramazan 3 haftalık tutabilme şartı getiriliyor mesela. Onlar da Ramazan sonuna doğru tekrar testler yapılıyor ve mesela olumlu, olumsuz benlik algısında azalma olduğu. Yani kendine karşı benlik saygısı düşük kimseler oluyor ya, kendini değersiz görme, olumsuz görme, böyle yani duygular olan kişilerde bir de düşmanlık duygular olma duygusu.
Evet.
Mesela Pamukkale'nin yaptığı çalışmada bu iki duygu da Ramazan'da hem kadında hem erkek grupta azalma olmuş duygularda. Yani bu da çok önemli bir şey ya.
Hı hı. Çok.
Yani o çok önemli. Yani olumsuz benlik algısı. Yani kendine değer vermiyor. Böyle şey yapıyor. Özellikle çoğuna bakıyorsunuz bu kişiler arasında böyle işte bağışlayıcılık yok mesela. Öfke, merhametsizlik var. Affetmiyor. Öyle ben Ramazan'a gelince empati artıyor. Affedicilik artıyor. Ve bu duygu artınca zihinsel bir yük kalkıyor. Sırtındaki yük kalkıyor. Kalkınca kendini devamlı kötü hisseden kişi iyi hissetmeye başlıyor.
Peki bunun vücutta bir biyokimyasal bir değişiklik, hormonları bu mu etkiliyor hocam? Yoksa Ramazan'daki o hani vicdani yüklerden arınma kısmı mı bu böyle?
Tabii işin bir biyolojik etkisi var, bir de nörobiyolojik etkisi var. Şimdi 2016'da bir Japon bilim adamı Nobel ödülü aldı. Otofajiyi bulduğu için.
Doğru.
Otofajide onun üzerine işte diyet sistemi değişti. Aralıklı oruç diye bir sistem uygulanıyor şimdi. Yani dünyada küresel olarak aç bırakılıyor kişi belli bir saatlerde.
Hı hı.
Vücut öyle aç kaldığında sitoloji uzmanı bunu bulan Japon.
Hücre bilimciler yani.
Hücre bilimci, evet, hücre bilimci buluyor. Şu hücreyi aç bırakınca hücrenin kendisi otofajiye başlıyor. İçindeki böyle kullanmadığı proteinleri, kullanmadığı bazı parçacıkları, birikmiş şeyleri yiyip onu enerjiye dönüştürüyor.
Çöpü yani bir anlamda çöpü dışarı çıkarıyor.
Çöpü. Yani hani bir işte evde odun bitince yakarsınız ya her şeyi böyle.
Evet, evet, çer çöpü yakıyor.
Ocağa atarsınız. Onun gibi vücut kendi içindeki lüzumsuz şeyler atıyor ve kendini yeniliyor. Hücre yenilemesi yapıyor.
Müthiş bir sistem.
Ya hücre yenilemesi hücrenin kendisini yenileme kamçılamış yapıyor. Düşün. Hatta DNA'daki hasarlar bile yenileniyor böyle durumlarda. Hatta bunun şeyi vardır. Böyle çiçekçiler bilir onu. Çiçeğe açmayan çiçeğe açtırmak için karanlığa koyarlar. 3 gün karanlıkta kaldığı zaman hiç ışık girmeyecek şekilde. 3 gün sonra çiçek eyvah ben tehlikedeyim deyip sürgün vermeye başlar.
Aa, çok enteresan.
Ya sürgün ve onu da onlara mesela güneş stresine sokuyorlar. İnsanı açlık stresine sokuyorlar. Onları karanlık stresine. İnsanı açlık stresine soktuğu zaman vücudumuz hücreleri yeniliyor. Bu da en önemli kanserle mücadele yöntemidir bu.
Ya
Ya kanser zaten neden oluyor? Hücrede biriken o işte kontrolsüz çoğalmalar oluyor.
kontrolsüz çoğalmaz.
Şey bozuluyor çünkü DNA bozuluyor orada. Bozulduğu için bu ne o hücrenin kendi kendini yenilediği için DNA hasarlarını onarıyor vücut. Yani kendi kendine bu onun için vücudun kendi gençleşmesine neden oluyor.
Aralıksız yemek, abur cubur yemek hücrelerin ömrünün erken bitmesine neden oluyor. Yani bu da şeydir. Yani çok önemli bir şey. İnsanın gençlik pınarı bulunamadı ama gençliği, yani vücudun genç kalmasını sağlayacak metotlardan birisi de bu işte açlık kürleri.
Olmaz mı? Hı hı.
Evet, yani bu nedenle bu Ramazan orucunun biyolojik böyle bir faydası var insana. Peki bu vücudumuzu böyle yenileyici etkisi var. Otofajinin ortaya çıkmasıyla kanıtlanan. Diğer ruh sağlığıyla ilgili etki de işte araştırmalarda dediğim gibi öfke duygusu. Mesela öfkeyle ilgili hep Ramazan'da öfke artar denir. Tam tersi oluyor. Yapılan çalışmalarda öfke kontrolü ölçeği var. Mesela öfke tipi ölçekleri var. O ölçülüyor. Yani öfkenin içe atılması, öfkenin dışa vurulması ve öfkeyi kontrol edebilme araştırılıyor kişide. Kişide Ramazan orucundan sonra araştırılıyor. Kişinin öfke kontrolü Ramazan orucunu tutanlarda daha artıyor kişilerde.
Aslında enteresan. Hani oruç başıma vurdu denen tabir insanın kan şekeriyle ilgili bir oradaki bir anlık fevri tepkisini anlatmak üzere halk arasında kullanılır ama belki şey fark edebilir mi hocam?
Yok.
İlk başıyla ortası ve sonu arasında, yani vücudun adapte olması var ya sonuçta.
Tabii. Kesinlikle. Zaten bu testler Ramazan orucunun başıyla sonuna doğru yapılıyor. Yani 3-4 hafta arayla yapılıyor. En az 3 hafta arayla yapılan testler.
Hı hı, hı hı.
O 3 hafta sonucunda ilk birkaç gün o şey olabilir alışma döneminde. Ama onu da şöyle test ediyoruz. Yani kişi Ramazan'ı böyle inanarak tutarsa bu fayda oluyor.
Tabii ki.
İnanmadan böyle hani sosyal nedenlerle komşu el alem ne der diye tutuyorsa istemeye istemeye tuttuğu için oruç çarpıyor o zaman gibi olur.
Mahalle baskısından tutarsa tabii ki.
Beyin yardım etmiyor. Heh, aynen öyle. O zaman şey oluyor. Oruç istemeye istemeye tutuyor, beyin yardım etmiyor. Yani beynimizin üzerinde bilinç var. Bilinçle biz özgür irademizi kullanıp beynimize açlığı kontrol et, yemeği kontrol et diye komut veriyoruz. Bilincimizle veriyoruz. Bir beynin üzerinde bilinç var. O bilinçle biz bilinç sahibi bir varlık insan onun için. Onu yapıyor, onu yapamıyor. Beyne söz geçiremiyor kişi. O zaman beyin mesela öğlen açlık inanan kişilerde öğlen açlıkla ilgili komut vermediği için beyin o şeyi hissetmiyorsunuz artık.
Yani kadınma hissini, yani yemek arayışı hissetmiyoruz.
Rahatsızlık duygusu. Hı hı.
İlk birkaç gün bir o his oluyor. Ondan sonrası o his vücut alışıyor. Yeni duruma nasıl ben akşam yiyeceğim artık deyip beynini şartlandırmış oluyor. Programı, beyindeki programı değiştirmiş oluyor kişi inandığı zaman. İnanmadığı zaman beyindeki program değişmediği için kişinin otonomik öğrendiği konular devam ediyor ve oruç tutmak zor oluyor.
Çok doğru.
Öfke kontrol böyle kişilerde daha şey yani
İşte bunlara şey diyorlar ya hani sen oruç tutma, oruç seni tutsun deniyor. Kendini tutamayan kişiler için.
evet
Yani çok önemli o dediğiniz gibi.
evet tabii
Çünkü ikna, yani kişinin kendi kendini telkini aslında çok önemli.
tabii
O oto telkine girmiyor mu hocam? Siz bir şeye inanarak yaptığınız zaman ototelkin uygulamış oluyorsunuz bünyeye.
tabii aynen öyle. Tabii aynen öyle. Yani böyle dış kontrol değil, iç kontrol oluyor. Dış kontrol işte yakın çevrenin baskısıyla yapılan şeydir, bir dış disiplindir. İç kontrolde iç disiplindir. Kişinin inanarak yaptığı disiplindir. İdeal disiplin eğitimi bu şekilde olur. İdeal irade eğitimi öyle olur. Yani kişinin kendi iç dünya, iç motivasyonla hareket etmesi. Dış motivasyonla hareket eden kişilerde şey oluyor. Yani otokontrol gelişmiyor.
Dış baskı kalktığı anda, dış baskı kalktığı anda dış motivasyonla yapan kişi de bu sefer sıkıntı başlıyor içsel.
Tabii.
Aç kaldım diyor, sinirleniyor.
Tabii.
Ama iç motivasyonla yaptığın zaman kimseye ihtiyacın yok ki, çevrede kimsenin baskısına ihtiyacın yok.
Tabii.
Tabii ki.
Ya o inanmanın verdiği bir de şey var. Mesela insanda en önemli ihtiyacı insanın huzurdur.
Hı hı.
Yani huzur mutluluktan farklıdır. Mutluluk genellikle işte Batı kültüründe mutluluk dediğin zaman hep böyle dış nedenle mutluluk anlaşılır. Şuna sahip ol, mutlu ol, şunu giy, mutlu ol, şunu al, mutlu ol, şunu ye, mutlu ol tarzında. Dış nedenle mutlu ol, şuna sahip ol, mutlu ol. Halbuki iç nedenle mutlu olmak. Sahip olduğun küçük şeylerden mutlu olmayı başarabilmek mesela, sıradan şeylerden. Yani içtiğin bir çaydan, yani sabah kalktığın zaman böyle mesela çalışmayan, hasta olan uzuvlarını değil de çalışan uzuvlarını düşünmekten.
Bu manada Batı tipi mutlulukla Doğu tipi mutluluk farklı oluyor o zaman.
Farklı tabii, onun için şu anda Batı dünyası bütün bu felsefesini değiştirmeye çalışıyor. Yani kapital sistem hep tüket mutlu ol şeyle yani rekabetçi bir ekonomi olduğu için kapital sistem karı maksimize etmeye yönelik bir sistem. Daha çok kazanmak için başarı odaklı ve tüketim odaklı bir sistem. Yani böyle bir durumda tüket mutlu ol, başar mutlu ol tarzında insanı devamlı bir şey gibi, bir nevi yarış atı gibi insanı şey yapan bir sistem.
Yani seni aslında kapitalizm seni bağımlı kılan, bağımlı olmaya önce alıştıran, daha sonra da bağımlılığını sömüren bir sistem değil mi? Bağımlı zihninden.
Aynen çok güzel ifade ettiniz. Aynen öyle bağımlı yapıyor.
Estağfurullah.
Yani kişiyi, hatta mesela bağımlılıklardan bir tanesi de şu anda medyanın başında olduğu mesela kötü haber bağımlılığı. Doom screening deniyor.
Hı, öyle mi deniyor?
Yani doom screening deniyor. Kötü habere bağımlı oluyor kişi. Onu seyrediyor, zevk alıyor. Fakat bu sefer o anda bir zevk alıyor ama daha sonra hani öfkede de bir zevk vardır ya, öfkelendiği zaman haz alırsın ama ondan sonra kübüne zarar verir gibi sirke.
Hı hı.
İlişkilerin bozuluyor bir müddet sonra öfkede yalnız kalıyorsunuz.
Enteresan bir şey söylediniz. Doom screening Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman kıyameti görüntülemek ekranda gibi bir şey oluyor.
Evet gibi bir şey, öyle bir şey yok. Kıyameti kaydırmak, yani felaketi böyle kaydırmak, felaketi yuvarlamak gibi şey gelecek.
Evet. Felaket tellallığı vardır ya bizde de o deyim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Felaket tellallığı. Yani kişi tellallığın ötesinde kendine yapıyor bu tellallığı orada. Felaket haberlerini izleyerek devamlı böyle onunla şey yapıyor. O anlık bir haz alıyor ama ondan sonra onsuz yapamamaya başlıyor. Devamlı beyin stres hormonu salgılıyor bu kişilerde. Devamlı tehdit, tetikte depresyon ortaya çıkmaya başlıyor. Beyindeki serotoninler azalıyor, depresyon çıkıyor. Bir şey, kaygı, yaygın anksiyete dediğimiz durum oluyor. Yere bir şey düşse hopluyor bu sefer. Tık oluyor, tedirgin oluyor. Ama beyin hep negatif algılıyor bu kişilerde.
Tabii beyin şöyle hocam aslında tabii beyin öncelikle hayatta kalmayı fonksiyonel bulan bir organ olduğu için bizi hayatta tutmakla ilgili bir organ olduğu için seçici algı olarak tehlikeli şeyleri ya da negatif şeyleri daha önce sanırım yanlış söylüyorsam lütfen beni düzeltin.
Yo, çok güzel, harika, çok güzel tespit ettiniz.
Estağfurullah önce algılamak üzere programlanmış. Çünkü önce hayatta kalmam lazım.
Tabii.
Dolayısıyla mesela şu anda habercilik aslında tamamen internet haberciliği buna döndü. Buna clickbait deniyor. Yani tıklama tuzağı, tık tuzağı. Şimdi mesela dikkat ediyorum çok ciddi yani bildiğiniz gazetelerin web sitelerinde bile diyor ki mesela bir çok meşhur bir dizinin başrol oyuncularını gösteriyor. Diyor ki ve o oyuncu star ayrılıyor. Şok haber, dizi bitiyor mu? Erken final kararı diyor. Halbuki böyle bir şey yok. Çok küçük bir oyuncu ayrılmış fakat buradan ister istemez sizi içine çekiyor ve bunu bütün kanallar yapıyor. İşte o doom screening'i bu şekilde yapıyorlar ve çekiyorlar sizi içine.
Evet. Yapıyorlar işte, şeyle şok haber, şok diyor mesela. Cümlenin yarısını merak, insandaki merak ve hayret duygularını kullanıyor sistem. Yani merak duygusunu kullanarak insanları bir nevi yönetiyor. Ya ve kendisine bağımlı yapıyor. Yani bir nevi bu aslında bir çeşit büyülenci bir etkidir. Yani insanı hipnotize ediyor. Büyülüyor ve esir alıyor insanı. Yani bilinçlerimiz esir alınıyor bizim, farkında değiliz biz.
Hı hı.
Böyle durumlarda o sizin söylediğiniz insan beyninin Tehdit karşısındaki cevabıyla pozitif bir haber karşısındaki cevap arasında biri 50 milisaniye, diğeri 300 milisaniye sonra cevap veriyor. Olumlu haberleri 300 milisaniye sonra.
Evet, bunu söylemiştiniz sanıyorum.
Evet, tabii veriyor. Evet ya burada da o P300 dalgası ve N50 dalgasını, pozitif 300, N50 dalgası beyinde negatif konularla 50 milisaniye sonra tepki veriyor. Pozitif konulara 300 milisaniye. Bu ne demek? Beyin pozitif konuda karar verirken biraz fazla düşünüyor, öyle karar veriyor. Negatifte yani dürtüsel karar veriyor hemen. Sadece amigdala devreye giriyor orada.
Tabii.
Hemen hemen tepki veriyor, otomatik tepki veriyor.
Çünkü çalının yanından geçerken çalı titrese ve ben bunun içinde neler olur diye oturup mantıklıca düşünmeye kalksam, bu sırada bir yılan beni şey yapsa helvamı yerler.
Heh. Tabii yani orada hemen aynen öyle. Bunun için kişi o anda öğrenilmiş bilgilerle otomatik tepki verir. Ama öbüründe bir analiz süreci oluyor beyinde. O süreç nedeniyle uzuyor pozitif tepkide. Bir öğrenme, beynin ön bölgesi devreye giriyor orada.
Hı hı.
Sadece orta beyin devreye girmiyor. Üst beyin devreye giriyor. O ön beyin. O devreye girdiği için biraz zaman alıyor. İşte 250 milisaniyelik fark oluyor. Bir işte düğmeye bas kararında <laughs> mesela. Bunun gibi böyle bir fark var. Bu nedenle bunu, ama bu da medyanın şeyidir. Yaşamsal gıdasıdır bu haberlerdir.
Kesinlikle.
Yani onun içinde onlar ister istemez bunu yapıyorlar.
Kesinlikle.
Çarpıcı haberler, dramatize edilmiş haberler daha çok merak duygusu uyandırıyor, daha çok tıklanıyor. Bunun için hatta arama motorlardan birisinin şeyini gördüm. Tek rakibimiz uyku diyor.
Ya çok çok korkunç.
Yani bunu yaparken uykularımızı kaçırıyorlar ve bu şekilde nasıl ikna ederiz diyorlar insanları. Onların ilgi merak alanlarına bakıyorlar. Önem ve önceliklerini değiştireceğiz insanların diyorlar. Mesela bir kişi neye önem veriyor mesela? Yemek türlerine, çeşitlerine. Yemekle ilgili videolar çıkıyor onun önüne hep. Birisi savaşla ilgili, aksiyon filmleriyle ilgili videolar geliyor patır patır. Otomatik, çünkü yapay zeka var. Şu hesaptan gelen kişiler şu konuda çok ilgileniyor diyor. O kişiye özel şey yapıyor. Anahtar kelimeler üretiyor ve otomatik geliyor ona. Yani bunun için bu şey, yani biz bunu yapay zeka ile biz şu anda yönetiliyoruz.
Hı hı.
Yani hatta onun için Davos 2018'de şey dediler. Yani yeni tanrımız yapay zeka diye konuşulmuş orada. Yani şey dolay basına yansıyan bilgilerden öğrendiğimiz. Yani bu ne demek? Zaten dijital diktatörle gideriz diye Harari söyledi ya o meşhur şeyinde.
Hı hı.
Ya hakikaten öyle, yani dünyayı böyle dijital olarak hükmetmeye çalışıyor, kontrol etmeye çalışıyorlar. Neyse bu konumuzu tabii oruçtan buraya geldik.
Evet.
Yani evet, evet,
Sohbet tabii birbirini kendi kendini açıyor, açımlıyor. Biz de sizinle bir kere kaptırdığımız zaman biliyorsunuz o halkanın dışına çıkabiliyoruz.
evet,
Ben şey diyeyim. Şimdi Bazen mesela küçük kazalar, bazı hastalıklar insanı odağını daraltıp bedenine indirmek için bir rahmet olabiliyor bazen diyorum ben. Bir kaza geçiriyorsunuz, küçük bir kaza. O sırada kafanız diyelim bir şeyle çok meşgul. Canınız çok sıkkın. Küçük bir şeyi çok dert etmişsiniz kendinize. Size bir mesaj geliyor oradan. Diyorsunuz ki aa bak bedenime döndüm. Odağınız kendinizde yine. Mesela çok gereksiz fedakarsınız. Sırf çevrenizde odağınız. Hemen odak daralıveriyor. Kendinize dönüyorsunuz. Oruç da böyle. Bütün insanın vücudunu otomatik kontrolden manuele geçirmesi, sürekli irade olarak kaptan koltuğunda oturması sürekli bir dikkat gerektiriyor. O zaman da insan odağını dışarıdan içeri çeviriyor ve iç muhasebeye giriyor olabilir mi hocam?
Tabii tabii zaten Ramazan'ın en çok insanı hata yapmaktan koruyucu etkisi, insanın ruh sağlığına olumlu etkisi kendi nefsiyle hesaplaşmayı sağlaması. Kendi arzuları, dürtüleriyle hesaplaşmayı sağlaması. Yani bizim terapilerde kişiye aynı olmaya çalışıyor mesela terapistler.
Hı hı.
Bu terapist seanslarında kişiye aynı olup onun kişiliğindeki böyle güçlü yönleri, zayıf yönleri, sorun çözme stili, iletişim stili, stres yönetim stili, bunlara bakılıyor. Ona göre ona yol göstermeye çalışıyor. Burada kişi kendini Ramazan senede bir ay hiç olmazsa bir nevi kendini bir muhasebeden geçiriyor. Nefis muhasebesinden kendini öz denetime sokuyor. Ve işte ya nerede yanlış yaptım diyor, dur düşün, yeniden değerlendir yapıyor. Bir nevi mola veriyor böyle şeylere, rutine, otomatik yaptığı şeylere. Bu da insanın kendini revize etmesidir. Nasıl midem işte hücrelerde işte otofaji bir kendini yenileme yapıyorsa, yani insan da zihinsel olarak bunu yaparsa nerede yanlış yaptım, şu ana kadar kimi kırmıştım, yani insanlara daha iyimser olmalıyım, daha yardımsever olmalıyım, sahip olduğum şeylerin kıymetini bileyim, şükran duygusu önemli, dayanıklı, bu sabır ve dayanıklılık önemli.
Hı hı.
Bunları işte mesela doyum erteleme yaptırıyor Ramazan. İstekleri, hazları, rutin, yani temel ihtiyaçlarını erteliyor.
Doyum erteleme.
Evet, doyum erteleme, hazları, doyumları erteleme, zorunlu erteleme yaptırıyor şey. Bu aslında bizim doyum erteleme modülü var mesela. Bunu şeylere, özellikle ergenlerde sırf o yüzden zevk tuzaklarına düşüyorlar. Doyum erteleme becerileri olmadığı için.
Hı.
Hemen olsun istiyorlar hoşlandıkları bir şey. Çocuksu bir duygudur bu.
Çünkü o şey yok çünkü. Gelecek yok. Çocuk ve ergen o anda yaşıyor.
Şimdi ve hemen diyor insan beyni.
Evet.
Halbuki geçmişten öğreneceksin. Şimdi yaşayacaksın. Geleceğe bakacaksın.
Erteleme bir yetişkin becerisi.
Yetişkin olgunlaşmış yani ruhsal olgunluk işaretidir bu. Ruhsal olgunluğu olan kişi erteleme duygusu vardır. Doyum erteleme. Mesela ruhsal olgunluğu olan bir kişinin Dayanıklılık becerisi vardır strese karşı. Ve stresten sonra hemen tekrar eski haline gelebilir. Bir stres yaşar, o stresten bir şey öğrenir, tekrar eski haline gelir. Ama şu olan bir kimse, strese karşı dayanıksız olan kimse şey kaybeder, benlik gücünü kaybeder.
Meşhur kurabiye deneyi var hocam, bilirsiniz.
Yani
Çocuklara.
çocuklardaki, evet.
Evet evet. Yani şimdi alırsan kurabiyeyi bir tane yiyebileceksin.
Evet.
Bir saat sonra alırsan üç tane yiyebileceksin.
Evet. Evet.
Erkenden yiyen çocuklar çocuk kalıyorlar. Fakat 3 saat sonra işte bir tane, üç tane yiyebilen çocukların ileride görev alabileceği, sorumluluk alabileceği gibi bir sonuç mu çıkıyor oradan?
Tabii tabii bu arada işte onlar böyle kişilerin doyum erteleme becerisi olan kişiler 20 sene sürmüş bir deney bu sizin bahsettiğiniz.
Ciddi misiniz?
Lokum testi, tabii lokum testi yapıyorlar bir anaokulundaki çocuklara daha hayatı tam öğrenmeden. O 15 dakika beklemeyi başaranlara daha çok lokum veriyorlar. Hemen isteyene bir tane veriyorlar. 20 sene sonra ölçüyorlar bu aynı kişileri.
Oo.
Doyum erteleme becerisi olan kişiler, yani 15 dakika bekleyip de daha sonra bir avuç lokum alan, başaran kişiler duygusal zekalar %20 yüksek çıkıyor. Karşı cinsle ilişkilerde daha da dengeli oluyorlar. Yani daha böyle hayat başı sadece akademik başarı değil, hayat başarısında sosyal ve duygusal becerileri de daha gelişmiş oluyor bu kişilerin.
Şey getirdi aklıma sizin biraz önce söylediğiniz bir şey. Bu doyum erteleme becerisi deyince hemen aklıma bugünlerde duymaya başladığım basında ne o? Dopamin detoksu.
He. Evet, hazlı.
Duydunuz mu bu kavramı hocam?
Ya işte o dopamin detoksu ruhsal detoks gibi söylenenin şeyi herhalde. Yani hazzı ertelemek işte.
Evet, evet, evet hocam, tam olarak o.
Tabii. Geçici olarak aynen öyle.
Bu bir de disiplin, kişisel disiplin yani ne sana haz veriyor bakalım onu yapıp yapmayabilecek misin bir süre?
Tabii. Tabii bunu ya işte bir çeşit o da zihne şey tutmak, oruç tutturmak gibi. Yani erteleme becerisi, doyum erteleme becerisini çalışıyor. Bu işte Ramazan'da bunu ibadet motivasyonuyla yapıyorsunuz bir de. Yani manevi bir ticaret gibi, kar gibi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Sadece hani ruhsal olgunluk için değil. Yani hem dünyevi hem uhrevi kazanç oluyor aslında.
Evet.
Yani tabii en büyük şey yani uzun vadeli o ebedi bir lokumu hep.
Sonra yiyeceğin lokum da o işte. Hı hı.
Bu dünyadaki lokumlar geçici lokumlar. Öbürü ebedi bir lokum. Yani inanan kimse için şimdi önemli olan burada zaten insanın belirsizliğe çözüm bulması. İnsanı en çok strese sokan şey insanı böyle şey felaketler değil, belirsizliktir. Mesela depremde düşünün. Depremdeki insanlar en çok strese sokan şey belirsizlik. Bizi unutulacak mıyız? Yarın ne olacağız? Evimiz yok ne olacak? Şu ne olacak? Bu ne olacak? Bu sokuyor.
Evet.
Belirsizlik giderdiği zaman yani sıkıntıya katlanabiliyor insan.
Yani insanı onun için felaketler değil, belirsizlikler daha çok şeye sokar. Burada yöneticilerin o nedenle güven verici olması, uzun çözümler üretmesi belirsizliği giderdiği için rahatlatır insanları.
Tabii sonsuz ifadesi insanları çok korkutur.
Tabii.
Sonsuza kadar yani.
Tabii.
Ama şey denir değil mi? Hani ne o? İşte vadesi belli olan şeyden insanlar çok da fazla korkmazlar. Ya işte vadesi belli. Gelecek.
Evet.
Sonuçta günü gelecek ama gelmeyecek bir gün korkutucu gerçekten.
Tabii ki. Öyle. İnsanın yani şeyi var. İnsan diğer canlılardan farklı olarak zaman algısı gene var insanda.
Hı hı.
Zamanı algılıyor. Geçmişi geleceği algılıyor. Zihin üstü geni deniyor. Metakognitif genler. Bu genlerle ilgili şu anda araştırılıyor. Böyle bir yenili arama geni bulundu mesela. Zihin üstü genlerden.
Öyle mi?
Yani yenili arama geni bulundu. Hatta hiperaktif kişilerle aynı gen lojunda bu. Riskli davranış geni de deniyor buna. Riskli davranışa giriyor kişiler. Bu geni olan kişilerde çift aleli olan kişiler mesela hiperaktif oluyor aynı zamanda bu kişilerde.
Hmm.
Yani o yenili arama davranışı, yani radikal kişiler onlar. Dünyadaki şu anda bütün radikalleri yok etseniz bir müddet sonra tekrar yeni radikaller çıkar. Çünkü var. Genetik olarak var genlerimizde. Bu doğuştan bazı insanlar bilimde radikal oluyor, sporda radikal oluyor, dinde radikal oluyor. Yani muhakkak radikallik olacak, kaçamayız. Bu radikaller aslında bizi şey yapıyor, yeniliğe teşvik ediyor, gelişime teşvik ediyor.
Ya işte onlar mı gelişime teşvik ediyor?
Tabii onlar teşvik ediyor.
Radikaller mi?
O radikalliği bilimde radikalliğe döndürürseniz Nobel alıyor kişi. Ama korku ve baskı kültürü varsa siyasi radikalliğe dönüyor. Savaş şeyi çıkıyor. Halbuki özgür bir ortamda bu radikallerin önünü açın, kendilerini ifade edebildikleri için, onun için ABD'de özgürlüğe güven arasındaki doğrusal ilişki var. Özgürlük olan yerde insanlarda şey oluyor, kendilerini daha güvende hissediyorlar.
Hı hı.
Açıklık, şeffaflık olduğu için korku kültürlerinde güven zayıflıyor ve şey oluşuyor. Böyle durumlarda kendileri bastırıyorlar kendilerini. Gizli şey oluşuyor işte. Yani doğudan münafık çıkmasının sebebinin, doğu kültüründe çok münafık çıkmasının sebebi baskı, istibdat ve baskının yaygın olması.
Hocam nereden münafık çıkıyor bilmiyorum ama öyle bir yerden girdik, öyle bir yerden çıktık ki ben bile hayret ettim vallahi.
Ya. Ya.
Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah, rica ederim.
Harikasınız. Görüşmek üzere yeni bir cuma günü.
Estağfurullah. Görüşürüz. Rica ederim inşallah.
Sağ olun hocam.
İyi yayınlar, iyi çalışmalar Hakan Bey.
Sağ olun.